Efendim, günlerdir aranan liseli Arda'nın cesedi bir ormanın içinde bulundu. İntihar mı etti yoksa öldürüldükten sonra intihar süsü mü verildi? İşte o henüz belli değil. Otopsi işleminin ardından aileye teslim edilen cenaze için ailesi, arkadaşları ve yakınları caminin avlusundaydı.
Acıların en büyüğünü yaşayan baba oğlu Arda'ya böyle veda etti. Günlerdir her yerde aranıyordu. Cansız bedeni Aydos Ormanı'nda bir ağaca asılı halde bulundu. İntihar mı etti yoksa öldürüldükten sonra intihar süsü mü verildi henüz belli değil. on altı yaşındaki Arda Yurtseven bilgisayar oyunu oynamayı, maç izlemeyi ve kitap okumayı seviyordu. Çalışkan bir öğrenci, örnek bir gençti.
Çok zeki bir çocuktu. Köy hizmetlerini kazandı zaten. Durumu da belliydi. Hayal liseden sonra iyi bir meslek sahibi olmaktı. Olabildiğince para kazanabilmek, kendine rahat bir yaşam sunmaktı.
Ama o hayaller yarım kaldı. Arda bir sabah dershaneye gideceğini söyleyerek ayrıldı evden. Bisikletine atladı ve bir daha geri dönmedi.
Cumartesi günü en son voleybol oynamaya gitmiştik. O günden sonra da görüşmedik. Pazar günü eve gelmiş, ondan sonra da çıkmış. Aradığımızda da ulaşamıyorduk.
Aramalar başladıktan günler sonra acı haber geldi. Cansız bedeni Kartal'da bir ağaca asılı halde bulundu. Kahreden haber ailesinin yüreğine kor gibi düştü. Arda'nın cenazesi otopsinin ardından ailesine teslim edildi. Ailesi, arkadaşları, öğretmenleri, komşuları, onu seven herkes cami avlusundaydı. Babası ve abisi kol kola girdi. İkili güçlükle ayakta durabildi. Babaanne torununa veda için tabutuna yaklaştı. Baba Hakkı Yurtseven oğlunun tabutuna sarılarak ağladı. Sonra da yakınları tabutu omuzlarına alıp mezarlığa götürdü. Arda Yurtseven'in cenazesi Kurfalı Mezarlığı'nda toprağa verildi.